Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Kontrol. Bugün sizlerle birlikte Steam'in derinliklerinde kalmış güzel bir oyunu inceleyeceğiz. İsmi Swallow the Sea, yani denizi yutmak. It's the Talia stüdyosunun geliştirmiş olduğu oyun. Yani piksel denemez gerçi ama çok güzel grafiklerle yapılmış. Oynaması da bir o kadar hoş görünüyor trailerından baktığımda. Efendim oyun çok beğenilmiş ama şöyle bir baktım hiç kimse bunu tanıtmamış. Dedik ki hadi gelip biz oynayalım. Stüdyonun kendisine ait birkaç oyunu daha var. Onlara da bir göz atmanızı isterim açıkçası. Bu oyun tamamen ücretsiz. Yani ben oyuna başladığımda aa oyun güzelmiş lan deyip oynamak isterseniz çıkıp hemen Steam'den sizler de edinebilirsiniz. bir gigabaytlık bir boyutu var yanlış hatırlamıyorsam. Hani sizler de oynayabilirsiniz deneyimlemek için. Kısa bir oynanışa sahip. Çok sözü uzatmıyorum. Hep beraber inceleyelim. Play. Sol kliğe basılı tutarak hareket edebilirsiniz. Evet, ben denizin neresindeyim şu an? Sağ kliğe basarsanız dash atarsınız. Oy. Oy. Ha, her zaman atamıyorum. Tamam. <clears throat> Oyunun isminden görmüştük. Denizi yutmak diye. Ben etrafta ne varsa yemeye gidiyorum galiba. Yaratıklar da benden kaçıyor, o yüzden sağ klikle dash atıp onları yakalamam gerekiyor. Mekanik bu şekilde. Ama ölüyorum da galiba. Şurada dikenler falan var. Bunları yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Seni. Allah. Az. Ben bir... <clears throat> Lan dur, beni öldürtürsün ha. Oy, oy, oy. <laughs> Allah, heyecan yaptım. Ben bir embriyoyum veyahut da şeyim. Hücre miyim artık? Tam tabirini ben bilmiyorum. Ee, yedikçe bakın mitoz bölünme geçiriyorum. Herhalde bu mitozdur diye <laughs> düşünüyorum. Evet, şurayı kıracağız. Let's go. Çok öncelerde bir oyun vardı. Agario'ydu yanlış hatırlamıyorsam ismi. Hani böyle puanları toplaya toplaya büyüyorduk. Ona benziyor birazcık. Bir de oyun iki bin yirmi bir yılında çıkmış bu oyun. Belki ondan esinlenilerek yapılmış bir mekanik de olabilir. Allah bu. Tamam, anladık. Düşmanlarımız var. Şimdi her zaman dash atamıyorum. Karakterin turuncuya dönmesi gerekiyor. Şurada çok fazla var. Onları alalım. Onları alalım. Allah Allah. O ne? Ona öpüyor beni. Lan dur, bırak öpücükçü. Kanki. La git. Şimdi kırmızı yukarıdan gelecek. Biz şöyle dolanalım.
Ha, büyüdüğümde ilerleyebileceğim yerler aktif oluyor. Allah, bu da dikenliymiş. Hayır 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 hayır. Seni almam lazım. Şurada da bir tanesi var. İki tane var hatta. No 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 no. Şimdi ben az çok oyunu böyle bir tık tahmin etmiş gibiyim. Ben yutacağım yutacağım, bütün deniz daha sonradan bana ölecek. Mesela şu kırmızıları da yiyeceğim ben birazdan. Bayağı büyüyorum çünkü. Ve oyun şöyle bir şey diyecek. Bak bugün saldırıyordunuz. Yarın size başkası saldırıyor. Yani beterin beteri vardır anlamında. Öyle bitecekmiş gibi geliyor bana. Tam şuradan gitmem gerekiyor ama. Kanki gel, sana ihtiyacım var. Yo, burada da yol var. E, nereye nereye nereye? Aa, benden kaçıyorlar şimdi. Oğlum ben ne oldum lan böyle? Ejderha mıyım ben? Dur bakayım, neyse bir devam edelim. Şu kırmızılar. Gelin lan buraya. Sizi yiyebiliyor muyum? Yok, öpücükçüleri yiyemiyorum. La git. Şu kırmızıya dikkat et, o diken çıkartıyor. Gel buraya. Oy, seni yiyebiliyor muyum artık? Yok. Şuradan uzaklaş. Gelin lan. Çok dehşet bir şey oldum ya. Büyük bir ihtimal diğer taraf açıldı gibi geliyor bana. Aynen şurası açıldı. Ama seni de almak istiyorum. Neyse çok da zorlamayalım ya. Bu ne lan? Bu ne aga? Şunu yiyebiliyor musun? Sen de mi yiyemiyorsun? Oğlum bu ne? Ya öpücükçü git. Ben nereye gideceğim abi? Bunun çıktığı yere mi gideceğim? Aga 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 aga.
Hayır. Hmm. Mouse'u kıracağım şimdi. Çabuk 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 çabuk. Where's the way? Where's the way? Ah. Öyle kalırsın işte. Beni takip ediyormuş lan. Tamam. O ne? No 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 no. No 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 no. Lan. Hmm. Abi nasıl vuramam ya? Lan çek çek şu kuyruğunu. Bir dakika, o buraya gelemiyor ya. Buradan şaşırtacağım onu, dur. Dönsün bir. Döndü. Gene vuramadım. Vurdum. Hadi bir daha. Tamam tamam. İşin taktiğini bulduk. Ben neye dönüşeceğim çok merak ediyorum şu an. Yok değil mi burada? Aha da kırdım. O ne lan? Neredeyim ben? Ben neredeyim lan harbiden? Selamlar. Ben ne var ne yok yiyorum abi sen. Yok, bunu alamıyorum. Gel bakayım. Ben bir şeyin içindeyim şu an. As bunlar bende. Oğlum bunları yemeyelim lan. Oğlum var ya, ses çıkarttıkça benim vicdanım sızlıyor şu an. Bak bak bak. Şuraya gitmemişiz. Hello. Aa biz de oyunun başında böyle bir yerde başladık değil mi? Kırmızı bir yerdeydik biz de.
Oyunun sonunu çok merak ediyorum şu an. Çok merak ediyorum. Yani gelip bir şey de bizi yiyecek büyük bir ihtimalle. Bak o kadar yedin ettin. Oy. Ben neyim lan böyle? Geriye gideceğim sanki. Evet buradan. Hop kaçma. Oo artık ne varsa yiyorum. Şu dikenlileri yiyebiliyor muyum? Tamam özür dilerim. Ya abi direkt tek yemezsin ya. Gel buraya. Oğlum kaçmayın işte bak. Ya siz ya ben. Başka çıkar yolu yok buranın. Sen de gel. Allah. Dayı oğlu geliyor. Sen bekle birazdan. Ben bak büyüyorum. Aklını alacağım şimdi, haberin yok. Aha. Aga ben çok... Aa ben maksimuma ulaştım galiba. Bak şu şeyden anlayabiliyorsunuzdur. Aynen. Ben birazdan yumurtadan falan çıkacağım. Oha. Bas bu da gitti. Siz gelin bakayım. Ya da seni koşturmayacağım. Direkt şuradan çıkabiliyormuş. Aha o mavinin yumurtası. Okey. Ha çıktım artık yumurtadan. Hayır. Hayır kalk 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 kalk. Hayır hayır hayır. Zıpla lan zıpla zıpla.
Nicolas Delgado, Talia Bob Mayer. Efendim çok çok güzeldi. Vallahi sonunu hiç böyle beklemiyordum. Başka bir şey bizi gelip yiyecek diye bekliyordum ben. Beterin beteri vardır denir ya. Sonunda tabii ki de dünyadaki en tehlikeli varlık, yani insan bizim ölümümüzün sebebi oldu. Oyunun sonunda ben şöyle bir şey fark ettim, bilmiyorum. Ben yanlış yorumluyor da olabilirim. Hani sizlerin de yorumunu görmek isterim açıkçası. O mavi şey aslında bizi yemeye çalışmıyor. Yumurtasını korumaya çalışıyordu. Ben öyle anladım. Çünkü biz denizde ne var ne yoksa hepsini yemeye başlamış. Yani yedikçe büyüyoruz, yedikçe büyüyoruz. En sonunda da işte bu şey, onu yedik ve onun arkasında saklanan o yumurtasını gördük, onu da yedik. Aslında onun derdi hani sadece yumurtasını korumakmış gibi geldi bana. Ama ana fikrini unutmayalım. Efendim beterin beteri vardır. Bakın istediğiniz kadar büyük balık olun. Balık olmayan başka bir şey size hükmedebiliyor. Efendim beğendik, vallahi güzel oyunmuş. Bakın bir daha belirtiyorum. Ücretsiz, adamlar gayet güzel işler çıkartıyor. Birkaç oyunlar daha var. Farklı mekaniklere sahip. Mesela bunda sadece mouse oynuyorduk. Ben şöyle bir göz attım. Birkaç oyunlar daha var. Farklı mekaniklere sahip. Muhakkak gidip bir sayfalarını ziyaret edin diyorum. Bir diğer oyun incelemesine görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.